Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Merhaba arkadaşlar. İnşallah bu dersimizde Arapçada emri hazır konusunu hep beraber görelim, işleyelim. Arkadaşlar, emir fiil üç çeşittir. Emri hazır, emri gaib ve emri mütekellim. Şimdi bu üç çeşidi sırasıyla işleyelim. Emri hazır karşımızdaki kişi veya kişilerden herhangi bir şeyi yapmasını emir yoluyla istemektir. Emir Arapçada git, otur, yaz gibi olumlu bir şeyi istemektir. Örneğin oku, okusun, okuyalım. Emri hazır muzari fiil tablosunda muhatap ve muhataba çekimlerinden elde edilir. Emri hazır muzari fiil tablosunda muhatap ve muhataba çekimlerinden elde edilir. İlk önce emri hazırın yapılışını maddeleyelim. Daha sonra bu maddeleri örnek kelimelerde uygulayalım. Emri hazırın yapılışını şöylece maddeleyebiliriz. Birincisi, önce muzari muhatap ve muhataba çekimi alınır. İkincisi, başlarındaki muzarat harfleri atılır. Daha önce öğrendiğimiz gibi muzarat harfleri eteyne harfleriydi. Üçüncüsü, müfret muhatap cezimlenir. Dördüncüsü, cemi müennes hariç sonlarındaki nun düşürülür. Muzarat harfi atıldıktan sonra fiilin ilk harfi sakin olup okunmuyorsa başına bir hemze getirilir. Bu hemzenin harekesi de duruma göre şu şekilde olur. Sülasi fiilin muzari'de orta harekesi damme ise sülasi fiilin muzari'de orta harekesi damme ise hemze ötrelenir. Fetha veya kesre ise esrelenir. Muzarat harfi atıldıktan sonra fiilin ilk harfi harekeli ise hemze getirilmez.
Emir fiilin yapılışı şu 5 aşamadan oluşuyor. Şimdi örneklere bakalım inşallah. Mesela yazdı manasındaki ketebe fiilinin emr muhatabını yapalım. Yani karşımızdaki kişiye yaz deme şekli nasıl olur Arapçada? Bunu görelim. Birinci basamak, bu basamakta fiilin muzari muhatap ve muhataba çekimlerini alacağız. Ketebe fiilinin muzari muhatap ve muhataba çekimi şöyledir. Ente tektubu, entuma tektubani, entum tektubune, enti tektubine, entuma tektubani, entum tektubne. İkinci basamak, bu basamakta başlarındaki muzarat harfleri atılır. Tabloda gördüğünüz gibi muzarat harfleri atılmış. Atıldığı takdirde burada cezimle başlıyor. Dolayısıyla okunamıyor. Bu durumda ne yapıyorduk? Başına bir hemze getiriyorduk. Üçüncü aşamada bunları görelim. Tabi burada dikkat edin. Fiilin başındaki muzarat harfi atılıyor fakat sonu hala harekeli. Şimdi üçüncü basamakta önce cezimleme işlemini yapacağız. Bunu unutmayalım. Üçüncü basamak cezimleme işlemi. Şimdi bu üçüncü basamakta müfret muhatap cezimlenmiş. Tabloda görüyoruz. Müfret muhatap derken şu birinci olan bu cezimlenmiş. Diğerleri duruyor. Buna dikkat edelim. Şimdi bu dördüncü basamakta cemi müennes hariç sonlarındaki nun düşürülür. Şimdi şuradaki nun düşmüş. Buradaki düşmüş. Buradaki yine düşmüş. Buradaki de düşmüş. Görüldüğü gibi cemi müennes hariç diğer kelimelerin sonlarındaki nun düşmüş. Dördüncü basamakta nunlar düşürülüyor. Beşinci basamakta muzarat harfi atıldıktan sonra fiilin ilk harfi sakin olup okunmuyorsa bu örnekteki gibi başına bir hemze getirilir. Uktub, uktube. Önce tabi burada ben seslendirmiş oldum fakat burada hemzenin harekesi nasıl olacak? Onun da kuralını öğrenmiştik. Ne demiştik? Bu hemzenin harekesi de duruma göre şu şekilde olur. Sülasi fiilin muzari'de orta harekesi damme ise hemze ötrelenir. Mesela ente tektubu. Tektubu. Tu harfi burada damme olduğu için hareke. Mesela entuma tektubani. Tubani derken yine tu ötre. Tektubine derken yine ötre. Dolayısıyla hemzeyi ötre şeklinde hareket edelim. Fetha veya kesra ise esrelenir. Örneğimizde orta harf damme olduğu için hemze de damme olur. Okuyalım. Uktub, uktuba, uktubu, uktubi, uktuba, uktubne. Uktub yaz. Erkek için. Uktubi yaz kız için. Uktuba, uktuba ikiniz yazın. Hem bayan hem erkek için. Uktubu siz erkekler yazın. Uktubne siz bayanlar yazın. Şu kaideye de arkadaşlar dikkat edelim. Eğer muzaraat harfi atıldıktan sonra fiilin ilk harfi harekeli ise hemze getirilmez. Çünkü okunuyor. Şimdi aynı basamakları başka bir fiilde uygulayarak kaideleri pekiştirelim. Mesela fetaha fiilinin emri muhatabını yapalım. Yani fetaha açtı. Arapçada açtı fiilinden aç. Emir fiili nasıl yapılır? Onu görelim inşallah. Birinci basamakta önce muzari muhatap ve muhataba çekimini görelim. Ente teftahu, sen açıyorsun. Entuma teftahani, ikiniz açıyorsunuz. Entum teftahune, siz açıyorsunuz. Bu satır muzari muhatap için. Muzari muhataba çekimi. Enti teftahine, entuma teftahani, entunne teftahne. İkinci basamakta muzarat harflerini atıyorduk. Burada tabloda görüldüğü şekilde. Üçüncü basamakta müfret muhatap cezimleniyordu. Yani şu birinci kelime cezimleniyor. Dördüncü basamak, bu basamakta cemi müennes hariç sonlarındaki nun düşürülür.
Burada görüldüğü gibi cem-i müennes hariç, yani şu sondaki kelime hariç diğer kelimelerin nunları düşürülmüş. Beşinci basamakta muzaraat harfi atıldıktan sonra fiilin ilk harfi sakin olup okunmuyorsa başına hemze getirilir. Burada da getirilmiş. Bu hemzenin harekesi de duruma göre sülasi fiilin muzari'de orta harekesi damme ise hemze ötrelenir. Fetha veya kesra ise esrelenir. Örneğimizde orta harf fetha olduğu için hemze ne olur arkadaşlar? Esrelenir. Bakın buradaki T, ortadaki T harfi ne olmuş? Fetha olmuş. O zaman bu hemzeyi ne yapıyoruz? Esreliyoruz. Örnekleri görelim. İftah, İftahi aç. İftaha, iftaha ikiniz açın. İftahu, iftahne siz açın. Mesela şimdi arkadaşlar celese fiilini emir fiile çevirelim. Celese oturdu demek. Otur nasıl deriz? Arapçada onu görelim. Yine birinci basamakta bu fiilin, celese fiilinin muzari, muhatap ve muhataba çekimini alıyoruz. Ente teclisu, entuma teclisani, entum teclisune, enti teclisine, entuma teclisani, entunne teclisne. İkinci basamakta başlarındaki muzarat harfleri atılır. Üçüncü basamakta müfret muhatap burada görüldüğü gibi cezimlenir. Dördüncü basamakta sonlarındaki nun düşürülür. Tabi cemi müennes yani kadın çoğulu hariç buradaki nun düşmüyor. Beşinci basamakta fiilin ilk harfi sakin olup okunmuyorsa başına bir hemze getirilir. Burada hemze getirilmiş çünkü cim harfi cezim ile başlıyor. Bu hemzenin harekesi de duruma göre sülasi fiilin muzari'de orta harekesi damme ise ötreleniyor. Fetha veya kesra ise esreleniyor. Şimdi bu örneğimizde orta harf lam harfi. Lam harfinin harekesine baktığımızda kesra harekesi. O zaman buradaki hemzeyi de kesralı bir şekilde okumamız gerekiyor.
İclis, iclisi otur. İclise ikiniz oturun. İclisu, iclisne siz oturun. Arkadaşlar 3 örnek ile emr-i hazırın çekimini öğrendik ve her basamağı teker teker gösterdik. Emr-i hazır konusunun burada sonuna geldik. Bu dersi tam manasıyla öğrendiğinizden emin olduğunuzda bir sonraki derse geçebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.